Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Karahanlı. Bugün bambaşka bir oyunla karşınızdayım baba. Balıkçı Hasan'a girdik. Türkiye'nin en çok sevilen oyunu bu oyun babacım. Balıkçı Hasan, ben de bu oyunu çok seviyorum. Sugar Rush'tan sonra tabii ki. Dünkü yayından sonra güzel bir bakiye kaybettik. Hemen kendimizi Balıkçı Hasan'da farmda bulduk baba. Yapacak bir şey yok, bizim bakiyemizi anca anca bu oyun geri çevirir. Başka da hiçbir oyun geri çeviremez. Çünkü biz ne kadar buy bonus yaparsak o kadar yerin dibine girmeye devam ediyoruz. O yüzden farmlı oyunlar şu anda bizler için en iyisi. Farmdan devam ediyoruz. 50 bin lira yükleme yaptım. Sizden önce bir 2000 lira çevirdim, oyuna girer miyim diye giremedim. Şimdi hep beraber deniyoruz sizlerle dostlar. Bu arada oynadığım siteler yorumlarda sabit, haberiniz olsun. Bu arada tekrardan Telegram'a katılın. Neden? 2-3 gündür üst üste ikişerli üçerli kod veriyoruz. Kodlardan yararlanın dostlar. Videoyu izleyenler Telegram'a gelmeyi unutmasın bu arada. Scatter'lar ikişerli üçerli görünüyor. Oyunu alırsa bizi de müthiş olur oyunun başında. Ne kadar güzel olur oyuna girsek ya. He? Alır mı bu kardeşini bir oyuna alır mısın ya? Şu mazlumu bir oyuna al ya. Bak üstte kaldı, çok üstte kaldı. Yavaş yavaş yükselte yükselte gidiyorum. 200 liraya çektim, oyuna girerse 20 binlik oyuna girmiş olacak. Girerse süper olacak tabii. Umarım sizler de iyisinizdir dostlar. Ne yapıyorsunuz? Bir yorumlarda kendinizi belli edin ya. Bir yaşam belirtisi verin abi. Ne oldu? Hepiniz birden bitkisel hayata mı girdiniz ya? Canlanın biraz abi ya. Şu kadar kod veriyoruz. Canlı yayınlara gelmiyorsunuz bak. Canlı yayınlara gelmiyorsunuz. Darılıyorum. Saat 10'da bugün yine canlı yayın olacak. Abi gelin canlı yayına, oturalım, sohbet edelim. İstediğiniz oyunu oynuyoruz. Keyifli muhabbetler olur. Yani siz bilirsiniz. Haberiniz olsun. Oyuna da giremiyoruz bir türlü. Bir türlü de oyuna giremedik abi. Bakiye de erimeye başladı derken oyunu aldı bizi, hele şükür. Hele şükür, hele şükür Balıkçı Hasan bizi o zaman mutlu etmenin formülünü bul bugün. Teşekkürler. Evet, evet, en güzelini çektin. En güzelini çektin. Kanca çekebilirsin belki. Bir tane de kanca verdin oğlum, helal. Ama bu ne kadar çok çekerse bizim başımızı o kadar çok ağrıtır yani. Bu oyun ne olacağı hiç belli olmuyor. Bütün simgeleri açıyor. Ama hiçbir özelliğini çalıştırmıyor bazen. Ya saçmalık yani, sistemin belirlediği bir şey. Her şey belirli zaten. Kendimizi bırakmışız şansa baba ya. Pragmatiğin eline bıraktık şimdi de kendimizi onun ellerine. Şu an tek isteğimiz Balıkçı Hasan. Şu an tek isteğimiz Balıkçı Hasan. Haydi oğlum. Nice oğlum, geldin ama balığı az getirdin. Dediğim gibi 20 binlik oyun, 20 hatta 22.500'lük oyun bu. 225'ten çevirdik baba. Helal. 10 tane 20 tane farm yaptık. Farmda da her farm bittiğinde de bahisi yükselttik bir tık. Sadece bir tık. Ama çok da kötü bir oyun geçiriyoruz diyebiliriz. Yani en azından şu kaybettiğimizi, farmda kaybettiğimizi bize geri ödemesini yapsaydı çok tatlı olurdu.
Altın balık ikide bir önümden böyle geçiyor durmuyor, geçiyor durmuyor ama şans işi abi, bir yakalarsak altın balığı zaten voleyi vurmuş oluruz. Ay, tam durdurdum, oyunu alır mı acaba? Yükseltecektim bahisi. Almadı. Bir tık daha yükselttim. Girerse 25 binlik diyecek oyun buradan. Desin be kardeşim. Yürüsün buralardan. E hadi be oğlum, hadi be oğlum, bu kardeşini üzme be. Hop, aravinimizi aldık buradan, koy cebe, kar cebe yakışır. 7350 tabii ki de kar değil ama bakiyemizi biraz bir nebze de olsa kendine getirdi diyelim. 2400 de oradan geldi. Selamun aleyküm. Sağ olasın bebeciğim. Eyvallah kardeşim, oyunu al beni. E hadi be oğlum, ne yapalım, ağzına meme mi verelim bu saatten sonra? Gireceksen gir artık be kardeşim. Bir tek daha girelim üzerine. Ulan sen mi ben mi lan? Birbirimizin üzerine üzerine geliyoruz, bu onlu mu olsun? Olsun mu olmasın der sana uğramasın. Gitsin de gelmesin bir daha ayrılık hiç. Allah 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 oğlum, helal lan. Yıldız Tilbe bizi oyuna soktu. Yıldız Tilbe. Ulan telif hakkı olmasaydı bir Yıldız Tilbe patlatırdım bunun arkasına. Acaba ben söyledim diye telif hakkı da yer miyiz? Bak oradan da bir telif yeriz. Patlarız baba. Güzel açtı. Güzel açtı. Yeterli. Level 2 bir de kanca bir önceki elin aynısını açtı ama bu oyunda bir değişiklik var. Neden? Çünkü 50 binlik oyuna girdik baba. 50 binlik oyuna girdik. Buradan ödeme yapması lazım. 500 liralık spin baba. Hop. Hasan iyi günler. 7000 mi? Teşekkürler, koy cebe 7000. 2-3 kere bile bak 7000'e bile şey yapma ha. Ne mega win dedi ne süper win dedi. Çünkü 7000 lira tırıvırı. 50 bin liralık oyun bu. Halen 7 tane spin var, ne kadar boş atıyorsa vücudundan o kadar bir parça kesiyorlar. Yapma oğlum. Müdahaleye de cevap vermiyorsun ama. Bak. Gelen balığa bak Allah aşkına, gelen balığa bakar mısın? Ulan balığa mı kızacaksın? Hasan'a mı kızacaksın? Of, al burayı be bebeğim ya. Düşmen gereken yerde yoksun. Tam ihtiyacımız olan yerde yoksun kardeşim. Son spinlere girdik. Şu saatten sonra da iki tane atacağını zannetmiyorum. Nadir de olsa atıyor da işte. Bak bir tane geldi. Neyse eyvallah. Buradan ne geldi? 6000 de buradan geldi. Neyse bir tane daha verseydi çarpan 3'e geçecekti. Çok kötü bir el geçirdik. Ya işte bu winler sadece bakiyeyi biraz kendine getirtiyor diyelim yani, o kadar. Ama işin güzel yanı scatter bol bol geliyor.
Scatter'ımız bol geliyor. Bir tane daha. Haydi oğlum ya. Gir oyunda. 50 binden bir kere daha oyuna girdik. 50 binden bir kere daha oyuna girdik. Scatter'lar güzel açıyor baba. Scatter'lar güzel geliyor. Balıkçı Hasan bugün güzel açık abi. Balıkçı Hasan güzel. Oynadığım siteyi yine yorumlarda sabitliyorum. Girip kayıt olup oynayabilirsiniz ve yeni kayıt olanlara %200 hoş geldin bonusu tanımlanacak. Artı 200 free spin. Yani diyelim ki 200 lira mı yatırdın, 400 lira olacak. Üzerine 200 tane free spin tanımlanacak hesabına, haberin olsun. Yorumdaki linklerden kayıt olup oynayabilirsin. Artık bir tane simge kaldı. Onu da çek, kurtar bizi. Hah. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu elden bir cacık olmaz kardeşim. Hiçbir cacık olmaz bu elden. Boş koy ya. Yemin ederim boş koy. Şu anda bırakıp gidip bir sigara içesim var. Vallahi şöyle salıp gidip bir sigara içip geri gelesim var. Sürpriz olur benim için ama işte insan gidemiyor baba. Bak görüyor musun? At buraya işte, balıkçı Hasan'ı buraya atacaksın ki. Ben de diyeceğim ki sen balıkçı Hasan'sın değil mi? Tekrar bir 50 binlik oyun. Tekrar yine hüsran. Ulan iki eldir yatırdığımız parayı yani bahisi verse 50-50 100 olacak, gideceğiz. Güzel katlamış olacağız, anladın mı? 10 kese güzel. 10 Arjantin dinarı. Arjantin pezosu. Bir tane daha geldi. İyi gidiyor, iyi ilerliyor. İki tane daha verirse çarpan 3'e geçeceğiz. 10-10 atıyor abi. 10-10 veriyor. İyi güzel, 10-10 giderse güzel, problem değil abi. Yeter ki atsın. Ama bunu yapma ya. Şu özelliklerden birini çalıştır artık ya. Nerede bu kanca kardeşim? Nerede bu balık? Nerede Hasan? Girmedi ya. İki tane atabilirdi ama girmedi bak. Görüyor musun? Bir 10.000 daha attı. Neyse ya. 30.500 yine iyi bak. Yine iyi. Çok değişik oyunlara giriyoruz. Ananı avradını bak. Yine aldı oyuna. Lan bu ne bonus lan? Bonus yağmuru. Scatter yağmuru baba. Hiç bu kadar seri oyuna girdiğiniz oldu mu sizlerin? Ya bir yorumlarda ya bahsedin abi. Bak yine boş çekti. Boş ver, hem sadece level 2 olması iyi. Sadece level 2 olması iyi. Demin gördüm 5 tane geldi. Gördüm ebenin fotoğrafını çay tabağının içinde gördük yani. Yani sembollerin orada hiçbir anlamı yok. Tırıvırı yani. Biraz ümitlendiriyor. Bak o geldi, bak şu geldi. Lan daha fazla balık. Hani kanca, hani Hasan diyorsun ama yok. Bak görüyor musun? Bizi oyuna alıyor ama ödemiyor baba.
Bizim çok güzel bir ödeme yakalamamız lazım ya. Bak bu da güzel, bu da güzel, bu da güzel, bu da güzel, bu da güzel. Nice oğlum, nice oğlum, nice oğlum. Böyle 20'şerli 30'arlı, 20'şerli 30'arlı devam et. Zaten çarpan 3'e girmeyeceğim belli. Bir tane daha böyle ver. Bir tane daha böyle ver. Ben senden vazgeçtim oğlum. Seni azat etmişim. Çarpan 3'ü istemiyorum. Sadece biraz. Aynen. Bu şekilde devam et. Bir tane daha lütfen. Ya bak buraya düşecektin işte. Buraya düşecektin, biz de çıkışımızı verecektik. Şimdi kaşla göz arasında kasamızı 114'e getirdik baba. Devam ki. Devam edelim, hızımızı hiç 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 kesmeyelim abi. Scatter'lar maşallah her iki elde bir, her üç elde bir kendini gösteriyor. İkişerli, birerli, üçerli, zaten üçerli de oyuna gireceğiz. Yine göstermeye başladı. Maşallah bugün bizi pas geçmiyor. Bak fark edersen oyunda da kazanmıyoruz ha. Diyelim ki 50 bin liralık oyuna giriyoruz. Bize ödediği para 20 bin lira, 30 bin lira ama yine de bizim bakiyeyi tatmin ediyor abi. Bakiyemiz küçük ya, üzerine biniyor, çok güzel oluyor. İkişerli ikişerli. Şimdi üçüncüyü de yanına koy, tam olsun. Hadi doğum günü pastasını tamamlayalım kardeşim. Amerikan pastası. Başaramadık. <clears throat> Girerse, buradan oyuna girerse eğer 60 bin liralık oyuna girecek ha. Oy. Bir tık daha. Bir tık daha, bir tık daha abi. Ufak ufak. Ufak ufak. Şimdi. Şimdi düşersin. Çok gösteriyorsun ama ya. Bu kadar gösteriyorsun, oyuna gir ama sabahtan beri bizi oyuna alıyorsun, ödemeni yapmıyorsun. 60 bin liradan deniyorum. Al oyna beni be. Yapacak bir şey yok. Bak bahisi düşürüyoruz, nasıl geliyor görüyor musun? Bak. 300 lira. Girerse 30 bin liralık oyuna girmiş olacak. Ya yine iyi, yine iyi. Girerse yine iyi de. Bu aralar biraz vergiye geçti. Yani biraz normal normal karşılıyorum. Girdiğimizden beri 2 kere 3 keredir Tikko bizi oyuna aldı. Ya scatter yağmuru ya bu. Yine girdi ama bahisi düşürdük be. Oğlum bahisi düşürüyoruz geliyorsun. Bak Hasan, yanlış sulardasın oğlum. Fazla açılma, boğulursun. Ayık ol. Yanlış yapıyorsun oğlum. Niye 600'lerde 700'lerde gelmiyorsun da 25'te geliyorsun ha? Çakal. Oyna lan haydi, oyna, açıl.
Güzel geçiyor ama bir bakıma da çok güzel geçiyor. Yani bizi üzmeden şu anda bakiyeyi neredeyse ikiye katladı zaten. 50 girdik. 2 yedik. 48 girdik. 96 olması lazım. Aha da şu an 96 oldu zaten. Şu anda bakiyemizi ikiye katlamış durumdayız. Balıkçı Hasan bizi hiç yormadan buraya getirdi. Eyvallah baba. Ama biraz daha verirsen, üzerine biraz daha kardeşine biraz daha kar verirsen çok mutlu edersin. Yani buradan çıkmam yani abi. 48 bin lira, 50 bin lirayı, 50 bin lirayı 50 bin lira için risk etmemek lazım. 50 bin lirayı 300 bin lira için, 500 bin lira için, 1 milyon için insan risk eder. Yani buradan yürütmen lazım senin be aga. Oy. Neyse 6 bin lira 6 bin liradır baba. Yürü. Tekrar aynı performansımıza geri döndük. Oyun da geri performansına geri dönsün. 50 binlik oyuna girdi. Oğlum maşallah lan, maşallah deyin lan. 3 elde bir oyuna giriyoruz. 3 elde bir oyuna giriyoruz. Ya 3 elde olmasa da bir nasıl diyeyim, yakalıyoruz yani baba. Bir enerjimiz var, bir mottomuz var yani. Al bir büyük, büyük balık level 2 de. Level 2 verir misin ya? Level 2. <clears throat> Yok, büyük win yapamadık aga. Büyük win halen yapamadık. Tabi büyük win peşindeyiz de şunun max win'ini istiyorum ya. Gate of Olympus'un max win'ini almıştık da. Bununkini bir türlü alamadım. Bunun bir türlü max win'ini alamadım. Mesela Sugar Rush'ta max win almadım ama max win'e kadar nasıl diyeyim yani max win'in götüne girdim çıktım diyebilirim yani, öyle bir şey. Olmadı ama o kadar kazandık. Buradan da güzel bir ödeme aldık. Baba az önce ufak bir küfür kaçtı ağzımızdan, kusura bakmayın, affedin ya. Oluyor, oluyor böyle. Arada ağzımızdan hop diye fırlıyor gidiyor yani. İnsanlık hali. İki tane daha verirse çarpan 2 diyecek. 50 bin liralık oyun. Bence buradan bir çarpan 2 derse yürütür bizi aga. 14 bin lira ödeme yapmış da. Bir tane kaldı. Bir tane daha balıkçı Hasan'a bir sonraki turu açar. Hem de 12 free spinli. Son bir spinimiz var bundan sonra. Haydi Hasan'ım. Yapma be gülüm. Oğlum lan. Of. Nasıl olacak abi? Biz oyuna giriyoruz ama kazanamıyoruz. Sadece küçük küçük kazanıyoruz abi. Bu işe bir çare bulmak lazım ya. İnan kafam karıştı. Oyun buradan beni yiyecek mi yemeyecek mi? Farma girsem mi girmesem mi?
60'tan hele biraz ufak deneyelim. Olmasa kendi bakiyemizde vın yapar çıkarız. Ama oraya kadar da deneriz yani. Yükselte yükselte hem de. Piramit şeklinde. 10 tane yapsın yükseltsin. Ay 700'lük oyun. 700'lük oyun. 70 binlik oyuna da girmek çok tatlı olmaz mıydı? Yürü be, yürü be. Buradan yürüt bizi be. 750 yaptım. Yani girerse 75 bin liralık oyun baba. Eski dilde 75 milyar. Şu anda 800'lük oyun girerse 80 milyar girdi. 80 binlik oyuna girdi sonunda abi. Ben sana bir şey diyeyim mi? Buradan vermese biz gidelim abi. Hiç hiç kendimizi riske atmayalım. Çünkü oyuna sokuyor ama az az ödüyor, anladın mı? Gel gel yapıyor bana. Bizim bakiyemiz yüksek diye şimdi bakiye biraz yükseldi, anladın mı? Bakiye şu an 2000 lira olsaydı bizim bakiyemiz 4000 lira olmuştu. Max. 4000 lira olmuştu, anladın mı? Anlamayacaktım bir şey. Şu an bakiyemiz yüksek diye bize oyun gel gel yapıyor. Ama biz ne yapacağız biliyor musun? Tak! Onların sırtına vuracağız. Buradan alacağız gideceğiz. Tık! İşi koydum. Tık! Yol aldım gideceğim baba. Umarım sizler de beğenmişsinizdir baba. Videoyu beğenenler like atsın, yorum atsın. Beğensinler. Zaten bizim tayfamız bellidir abi. Telegram'da da belliyiz. Her yerde belliyiz. Yeni gelenler de aramızda katılırsanız şeref duyarız tabii ki de. 5000 lira buradan koyduk cebe. İyi günler, bol güneşler. Kâr cebe yakışır oğlum. Zaten 100 de orada var. İyi ya, iyi ya. Güzel kapattık günü. Günü güzel kapattık. Akşamki, en azından akşamki canlı yayına bakiye yaratabildik. Yaratabildik derken yaratmak Allah'a mahsus tabii ki. Yaratabildik derken geldi bir şeyler yani. Düştü şansımıza. İyisin. En azından akşam yayınımız olacak. Akşam canlı yayına saat 10'da herkesi bekliyorum. Haberiniz olsun. Oyun halen ödemesini yapmadı. Ben buradan biraz beklentim yüksekti açıkçası ama. Kalbimi kırdı ya. Yemin ederim kalbim her el böyle yaptı. Oo dur dur, burada güzel bir balık var. Burada güzel bir balık var. Tamam. Tamam. Tamamız. Bence tamamız aga. Bundan sonra oyun yürütmez bizi. Bak 80 binlik oyuna 50 bin lira para attı. 80 binlik oyuna 50 bin lira para attı. Baba bakiyeyi 150'ye getirdik. Yani bakiyemizi 3 katına çıkarttık. Oyun bize gel gel yapıyor. Buradan devam edersek beni perperişan eder, beni yer, ben biliyorum. O yüzden dostlar ben oynadığım siteleri yorumlar kısmına sabitliyorum.